Sevgili yengeçler, siz Kasım ayında birçoğunuz gerçek aşkı bulduğunuzu düşünüyorum. Çünkü Kasım size aşk getirdi. Bulamayanlar için Aralık'ta son bir fırsatınız daha var. sekiz Aralık'tan sonra son bir fırsat diyorum, sakın korkmayın. iki bin yirmi üçe uzanan bir yolculuk bu, biliyorsunuz, artık sezon finalindeyiz iki bin yirmi ikinin. Ama bu ay bize iki bin yirmi üç yılı için, iki bin yirmi üç sezonu için ışık tutuyor. E, bu ışığı sizin için aşk konusunda tutuyor. Eğer tanışmadıysanız bu ay iş ortamından biriyle tanışabilirsiniz. İş ortamından biriyle birlikte olabilirsiniz mesela. Ee, ekip arkadaşlarınızla daha e, çok sosyalleşebilirsiniz ve sosyalleştiğiniz ortamlarda yeni biriyle tanışabilirsiniz. E, aşk sizden de yana. E, ne güzel. Yengeçler e, zaten Zodyak'ın en sevgi dolu, e, en böyle kendini aşka adamış burcu. E, iş kariyer anlamında ortak kazançlardan gelirler elde ediyorsunuz. Yeni bir ortak projeye başlayabilirsiniz. E, kariyer alanınızı e, biraz daha genişletebilirsiniz. Yelpazeyi genişletebilirsiniz. Ya da yelpazeniz genişse daha niş alanlara yönelebilirsiniz. Sektörünüzle ilgili, işinizle ilgili daha niş alanlara yönelebilirsiniz. Bu sizin için iyi olacaktır. E, ortak kazançlardan elde edeceğiniz gelirler var. E, fakat geliriniz e, biraz daha sosyal çevrenizle alakalı sevgili yengeçler. Sosyal çevrenizde iletişimi daha sıkı tutun ve daha e, çok iş iletişiminde bulunun. Sosyal çevrenizden, özellikle kadın figürlerden destek alabilirsiniz. Bu sekiz Aralık'ta karşınıza bir teklifle çıkabilir. yirmi Aralık'tan sonrası yirmi Aralık, yirmi Aralık, yirmi sekiz Aralık biraz daha bu tekliflerin konuşulabileceği, neler yapabileceğiz diye oturup işte toplantılar yapabileceğiniz bir dönem olacak. yirmi Aralık sizin için şöyle şanslı bir dönem. Artık hedefleriniz konusunda net olacağınız bir dönem. Hedefleriniz konusunda net ilerleyeceğiniz bir dönem. Bu kararı verdikten sonra zaten şans sizden yana olacak. İş anlamında, kariyer anlamda, kariyer anlamında müthiş şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bu sizi iki bin yirmi üçe taşıyacak. iki bin yirmi üç yengeçlerin kariyer anlamında en şanslı yılı. iki bin yirmi iki Aralık'ta sezon finalinde de bunları görmeye başlayacaksınız. Para anlamında dediğim gibi sosyal çevre destekli projelerden para kazanabilirsiniz. Ee, ve sosyal çevrenizde Arkadaşlarınızın hobilerini, hobilerini işe dönüştürdüğü projeler olabilir. Ona destek verebilirsiniz. Kadın figürlerle ilgili yardımlaşma dernekleri, yardım dernekleri, bu konularda birlikte çalışabilirsiniz. Yeni bir dernek kurabilirsiniz mesela arkadaşlarınızla birlikte. Göğüs bölgesine çok dikkat edin. Sağlığınız konusunda göğüsler, akciğerler, öksürük problemlerine çok çok dikkat edin, özen gösterin sevgili yengeçler. Zaten Mars Retro ile birlikte salgının da arttığı bir dönemdeyiz. Bu dönemde bağışıklık sisteminizi güçlü tutun ve göğüs bölgesine çok dikkat edin lütfen. Unutmayın, gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu.